Motor planlama, çocuğunuzun hareketlerini planlaması, düzenlemesi ve kontrol etme, edebilmesi için gerçekleştirdiği bir süreçtir. Ancak bazı çocuklarda bu süreç zorlu olabilir. Hareketlerini düzgün ve etkili bir şekilde gerçekleştirmekte zorlanabilmektedirler. Ergoterapistler olarak çocukların motor planlama becerilerini geliştirebilmek adına duyu, motor, algı gelişim parametreleri doğrultusunda çeşitli stratejiler ve aktiviteler gerçekleştirmekteyiz. Bu stratejiler çocuklarımızın günlük yaşam aktivitelerinde olabilir, okul hayatında olabilir, sosyal hayatlarında olabilir, performanslarını arttırmaya, özellikle hareket ve koordinasyonu temel alarak ilerlediğimiz bir süreçtir. Motor planlama becerileri üzerine çalışırken çocukların hareketlerini daha etkili ve akıcı bir hale getirmeyi, yeni hareketler öğrenme ve uygulama becerilerini arttırmayı ve güvenli bir şekilde hareket etme becerilerini arttırmayı hedefliyoruz. Örneğin çocuğunuz yeni bir oyun aktivitesini öğrenirken veya karmaşık bir görevi tamamlarken zorlanıyorsa bunlara yönelik belirli motor planlama aktiviteleri aracılığıyla süreçte yaşadıkları zorlukları ortadan kaldırmayı hedeflemekteyiz. Günlük hayatınızda çocuğunuza karmaşık aktiviteleri yönetebilmeyi öğretebilmek adına bazı aktiviteler tercih edebilirsiniz. Bu aktivitelere örnek verecek olursak labirent aktiviteleri, Lego inşa etme aktiviteleri, dans aktiviteleri veyahut bazı spor aktiviteleri bu konuda çocuklarınızın gelişimini destekleyecektir. Fakat unutulmamalıdır ki her çocuk öğrenme açısından birbirinden farklıdır ve özellikle motor planlama becerisi gelişimini desteklemek istiyorsak aktivitelerin derecelendirilmesi ve bölüm bölüm ayrıştırılması çok önemlidir. Bu yüzden muhakkak bir ergoterapistten destek almayı unutmayın.